Türkiye İstatistik Kurumu Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarından oluşan üçüncü döneme ilişkin turizm geliri verilerini açıkladı. Söz konusu dönemde turizm geliri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde dört virgül bir azalarak sekiz milyar dokuz yüz elli yedi milyon üç yüz seksen dört bin dolar oldu. Turizm gelirinin yüzde yetmiş dokuz virgül ikisi yabancı ziyaretçilerden, yüzde yirmi virgül sekizi ise yurt dışında ikamet eden vatandaşlarımızdan elde edildi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun raporunda ziyaretçilerin seyahatlerini kişisel veya paket turla gerçekleştirdiği belirtilirken, bu dönemde yapılan harcamaların altı milyar yedi yüz doksan iki milyon dolarını kişisel, iki milyar yüz altmış beş milyon dolarını ise paket turların oluşturduğu ifade edildi. iki bin on iki yılı üçüncü dönemde ülkemizden çıkış yapan ziyaretçi sayısı on beş milyon beş yüz elli iki bin kişi oldu. Bunun on üç milyon iki yüz yetmiş altı bin kişisini yabancı, iki milyon iki yüz yetmiş altı bin kişisini ise yurt dışında ikamet eden vatandaşlar oluşturdu. Yurt içinde ikamet edip başka ülkeleri ziyaret eden vatandaşlarımızın harcamalarından oluşan turizm gideri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on iki virgül bir azalarak dokuz yüz on sekiz milyon iki yüz elli yedi bin dokuz yüz dolar oldu.